Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu hayatın zorluklarında çırpınıyoruz herkes gibi. Allah hepimize kolaylıklar versin. Ekonomik durum berbat bir vaziyette. E, millet geçinemiyor. Emekliler desen öyle. Dul yetimler desen öyle. Halk öyle. Öyle perişan. Bir yerden atlıyoruz. Dedi hesap. Bir başka çukura düşüyoruz. O çukurdan kalkıyoruz, başka bir yürürken bir çukura daha düşüyoruz. Çukur yürü, çukur yürü, yürü yürü çukur. Yani bu çukurlardan bir türlü kurtulamıyoruz. Evet. Kanalıma abone olup beğenip bildirim zilini açarsanız memnun olurum. Abone sayılarımız artsın arkadaşlar. Ee, abone sıkıntımız var. Bunu bir an evvel aşmamız lazım. Unutmayın, bu kanal hepimizin kanalı. Artık bu kanal benden çıkmış vaziyette. Sizlerin kanalı. Bu kanalınıza sahip çıkın arkadaşlar. Ee, burada e, sizlerin, halkın hikayelerini paylaşıyorum. Kurguları paylaş, kurgu yapıp paylaşıyorum. İşte acısıyla, tatlısıyla, dramıyla, komedisiyle karışık bir şekilde içerik hazırlıyorum. Sizlere sunuyorum. YouTube aracılığıyla. YouTube'a da çok çok teşekkür ediyorum, YouTube yöneticilerine de. Ee, ben esasında şunu söylüyordum, söylemek istiyordum. Ee, yanlış anlaşılmasın da. Yani bizim gibi kanalların mesela e, abone sayıları az olabilir. Yani buna bir çözüm istiyoruz. Ee, görüntülemede sıkıntımız yok. Allah'a şükür idare ediyoruz. dört bine yakın görüntülememiz var. Ee, aşağı yukarı. Ee, işte abone sıkıntılarımız var. Bu kanallar da e, hikaye bölümlerinde bazı sıkıntılar çekiyoruz. Bunu da YouTube yöneticilerinden rica ediyoruz. Eğer mümkünse tabii ki. Bir bizlere imkan tanısınlar. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Unutmayın, burası sizin kanalınız arkadaşlar. Artık benden çıktı burası. Teşekkürler. Şimdi içimdeki e, Gardiyan Firari'nin sekizinci bölümünü sizlere sunuyorum. Teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler diliyorum efendim. Sağ olun, var olun.
<clears throat> Ayrılmak kolay değil be abi. Hele sevdiğinden. Hele ki gönül nikahı var ise onunla zor zor. Eve gidince eşyamı toplarım. Zaten fazla da bir şeyim yok. Bizimkiler de sorarsa bir müddet arkadaşımın yanına gideceğim derim. Ha, bir de size her ay para göndereceğim. Yapma, böyle konuşma. Bir yolu olmalı bu işin. Var var ama resmi evlilik olmazsa olmaz. İmam nikahıyla falan da olmaz bu iş. Evlilik, evlenmek için müracaat etsek bile sahte kimlikten nasıl nikah kıyarım ben sana? Anladım ama böylesi daha iyi. Hadi kalkalım. Biraz sonra evde. Ana, ha oğlum. Ben birkaç aylığına arkadaşımın yanına gideceğim. Gel diye ısrar ediyor bana. Ya işin oğlum? O mu? Vazgeçtim. Başka iş bulacağım. İyi sen bilirsin. Gözümüzü yollarda bırakma ama. Zeynep. Abi, Haluk abi gitme ne olur. Geleceğim tekrar, üzülme. Dönünce takdir belgeni göreceğim, unutma. Tamam Haluk abi ama çok özleyeceğim seni. Ben de sizi. Boynuma sarıldı. Bıcırık bir daha dönmeyeceğimi bilse ne yapardı acaba? Çantamı hazırladım. Evdekilerle vedalaştık. Evden çıktım. Dönüp de arkama dahi bakmadım. Uzaklaştım. Ayaklarım gerisin geri dönmek istese de yürüdüm. Uzaklaştım. Otogara geldim. Antalya'ya bilet aldım. Aldım da yüreğimde acayip bir his vardı. Taş oturmuştu sanki içime. Duygularım allak bullaktı. Firari yine yollardaydı anlayacağınız. Sonu gelmez yolları arşınlayıp duracaktım. Biraz sonra otobüs yanaştı. Yolcular binmeye başladı otobüse. Yine yalnız kalmıştım. Ya Rabbi, ne zaman gülecek bu yüzüm dedim içimden. Geçtim en arkaya oturdum. Gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Tam bir sevgiliye kavuştum derken çıkmaza girmiştim yine. Ayrılık hasreti ölümden betermiş. Bunu yeni anladım. Feryat üstüne feryat. Sevdiğinden ayrı yaşamak. Ah Nagihan ah. Aklıma yine yetimhanede geçirdiğim günler geldi. Yatağımda ağlayarak geçirdiğim o günler. Anne diye ağladığım o acımasız zalim günler. Sahipsiz olmak çok zor. İnsan horlanıyor, aşağılanıyor bazı zaman.
Yarı yoldan dönsem ne olacak? Aşkımız sonu yazılmıştı bir kere deftere. Geri dönülmez yoldaydım yani. Keşke hayatın, hayatın dümeni elimde olsa. Olmuyor işte. Yaşamadan ölmek bu benimkisi. Yenilgiyi hep alnımızda bir leke gibi taşımak. Hayat tüm sevdiklerini aldı elimden. Aşkımı bile. Bu bozuk düzende yaşamak işte beni kahrediyor. İçimizdeki sevgiyi, umudumuzu sömüren bu düzen. Zaman habire aleyhimize işliyor. Tasarlanan hayaller hep çöp olmuş. Son ekmeğimiz de çöpe gitmiş. Kuru da olsa yediğimiz ekmeğimiz bile. Yanmak, kavrulmak, kor ateş olmak, bir sigara misali yanıp bitmek, kül gibi toprağa karışmak. Otobüsün penceresinden dışarı bakıyordum yollara. Yine yollar akıp gidiyordu. Her kilometre kalbime bir ok olup saplanıyordu. Ayrılık avucumda kalan son sevgiyi de alıp götürmüştü. Ya gözyaşım? Dalmışım, sabah olmuştu. Muavin, Antalya Garı abiler, son durak geldik dedi muavin. Yolcular yavaş yavaş otobüsten inip bagajlarını almaya başladılar. Ben de indim. Zaten fazla bir şeyim yoktu. Bir el çantam vardı. El çantamı sırtıma alıp, elime alıp yürümeye başladım. Epey bir yürüdükten sonra bir benzin istasyonunun önünden geçiyordum. Pompanın üzerine bir yazı yapıştırılmıştı. Şöyle yazıyordu yazıda. Yıkamacı aranıyor. Benzin istasyonuna girdim. İçeride yağ değişen arkadaşa selamünaleyküm arkadaşım dedim. Ve aleyküm selam dedi. Yıkamacı arıyorlarmış. He. Ben talibim kardeş. Nasıl yapak? İyi, patrona git konuş. İyi peki dedim. Patronun yanına gittim. Patron bana şöyle bir baktı. Baktı. Adın ne senin? Haluk. Haluk mu? Evet. Yapabilir misin evlat bu işi? Yaparım dedim. İyi madem. Haftalık elli lira veririm söyleyeyim de. Sağ ol abi dedim. Allah razı olsun dedim. Orada tulum var. Giyinirsin. Arabaları yıkarken dikkat et. Şikayet getirme müşteriden. Tertemiz et bırak. Tamam abi olur dedim. Sağ ol abi dedim. Çıktım odasından. Çalışan arkadaşların yanına gittim. Ne oldu?
Diye sordular. Aldım iş dedim. İyi iyi. Hadi hayırlı olsun dediler. Adın ne kardeş dedi. Adın ne kardeş dediler. Haluk dedim. Ha benim Yılmaz. Yanımdaki arkadaşlara da göstererek bu Mük Mükremin, bu da Arif dedi. Tanıştık. Çay ikram ettiler, içtik. Yılmaz, patron baba, baba adamdır. Başımız sıkışsa ikiletmez. Hemen hallediverir müşkülatımızı dedi. Öbür arkadaş Mükremin, hey ya kardeş, sen daha yenisin. Onun nasıl biri olduğunu anlarsın ileride. Ve diğeri ismi Arif olan, geçen de benim kızın apantisi patlamış. Nereden bilek? Kız bir, ağ, bir ağlıyordu, bir ağlıyordu göreceksiniz. Hemen hastaneye kaldırdım. Para lazım oldu. Patrona söyledim. Hemencecik çıkartıp verdi. Allah razı olsun. Vay be, gerçekten baba adammış. Yılmaz. Sen duymamış ol da o eski mahkumlardan biriymiş. Adam öldürmeye teşebbüsten yatmış. Deme. He işte öyle kardeş. Has adamdır yani vesselam. Vay be. Desene patron da bu yollardan geçmiş dedim içimden. Zaten konuşmasından biraz çakmıştım ama tereddüt etmiştim. O ara patron çıktı dışarı odasından. Çocuklar ben, benim biraz işim var. Bir saate kadar gelirim dedi ve arabasına bindi gitti. Elinde de boncuktan bir tesbih vardı. Anlamalıydım. Sonra bir araba yanaştı, yıkayıverdim. Sildim, lastiklerini fırçaladım. Sonra üç dört araba daha geldi. Onları da yıkadım. Akşam çoktan olmuştu. Bir sigara yaktım, oturdum sandalyeye. Yoldan geçen arabalara seyre koyuldum. Sonra, hey delikanlı, Haluk diye seslendi patron. Hemen kalktım. O da sigara yakmış yanıma geldi. Otur otur hele dedi. Kalkma. Sen nerelisin diye sordu. Mersinliyim patron dedim. Ne o? Düşüncelisin. Bir derdin varsa söyle. Ee, yok patron dedim. Dudağını büktü, başını salladı. Var var. Sende bir dert var ama başı sıkışırsa söyle dedi. Olur patron dedim. Var desem, anlatsam bana tekme atıp kovsa ne yapacaktı? Bu firariyle mi uğraş, uğraşacaktı patron? Biraz sonra işi bıraktıktan e, İşi, işi bıraktım. Biraz sonra işi bıraktım. Patronun yanına gittim. Kapıyı çaldım. Gel dedi. Patron, bir maruzatım var dedim. Nedir? Şey be patron, benim yatacak yerim yok. Burada kalabileceğim bir yer var mı? Bana şöyle bir baktı. Var tabii var. Benzinin arkasında bir oda var. Benzinliğin orada. İçinde yatak falan da var. Orada yatar kalkarsın. Sağ ol patron dedim. Elini öpmek istedim. Elini çekti. Ben kimseye elimi öptürmem evlat. Senin paran da yoktur şimdi. Doğrusunu söyleyeyim mi patron? Yok vallahi. Al şunu. Haftalığından kesmeyeceğim, merak etme. Sen benim çalışanımsın gayrı. Seni kollamak farzdır evlat dedi. Baba adamın hali başka be dedim içimden. Tam bir ay olmuştu çalışmaya başlayalı benzin istasyonunda. İzinli olduğum bir gün postaneye gidip Nagihan'a para gönderdim yine. Sonra da deniz manzaralı bir parkta oturdum. Denizin dalgalarını seyrettim. Az ilerideki kıyılara çarpıyordu. Az ileride yine balık tutanlar vardı. Hemen yanımdaki bankta iki sevgili sarmaş dolaş oturmuş sohbet ediyorlardı. Simitçiden simit alıp yemeye başladım. Lokma gitmiyordu ki boğazımdan. Takılıyordu sanki. Ağlamaklı olan gözlerime yol versem hemen bırakacaktı gözyaşlarını. Ya kalbim mengeneye sıkışmış gibiydi. Zihnimde bir sürü cevapsız sorular, açıklamasız sorular vardı. Kaybolan umutlarım, beklentilerim, daha yeşermeden gidip kurumuş ümitlerim vardı. Bu para göndermelerim aylarca sürdü. Sonra bir gün bir mektup geldi. Nagihan'dan. Mektupta şöyle yazıyordu. Annem vefat etti, diyordu sadece. Halimi hatırımı soruyordu. Şüphelendim. Patronun yanına gidip izin istedim. Tamam aslanım, madem mühim bir mesele, mühim bir vaziyet, git dedi. Sağ ol patron dedim. Al sana da yanına vereyim şunu, dursun. Bir miktar para uzattı verdi. Aman abi, al al, hadi. Yolcusun, lazım olur. Daha başka bir ihtiyacın olursa telefonum var. Bana telefon et, unutma ha dedi. Sağ ol abi dedim. Üstümü değişip bir taksiye atladığım gibi doğru garajlara gittim. Hemen ilk otobüse bilet aldım. Otobüsün kalkmasına daha bir saat vardı. Bir gazete aldım. Göz gezdirdim makalelere, köşe yazılarına.
Sonra Muavin seslendi. Otobüs geldi, yolcular kalmasın diye bağırıyordu. El çantamı aldım. Arka sırada kırk numaralı kol-, koltuğa oturdum. Pencere kenarıydı burası. Evet arkadaşlar, e, içimdeki Gardiyan Firari adlı e, e, kısa metraj senaryo hikayesinin sekizinci bölümünü sizlere sundum. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. E, dokuzuncu bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Unutmayın, bu kanal hepimizin kanalı. Abonelerimizi arttıralım. Beğenip bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize selamlar. Gönülden dolusu selamlar arkadaşlar. Sağ olun, var olun.